Kankalar hoş geldiniz. Bugün e, başlıkta gördüğünüz gibi set challenge yapacağız. beş versus otuz. E, hangi setin daha güzel olduğunu şimdiden biliyorsunuz. Benim setim daha güzel olacak. E, bir de size bir şey sormak istiyorum. Şu an şapka takıyorum. Sizle birlikte büyüdüm resmen. Beni öncelerden de tanıyan, bilen insanlar. Saç böyle oldu. Yüz hatları böyle oldu. Büyüdük. Şu an yirmi yaşındayız. Daha da büyümeye devam edeceğiz. Yanımda da Emre var. Emre kankam hoş geldin.
Eyvallah kanka, hoş buldum.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor? otuz, otuz D L'lik set nasıl yapacağım bakalım.
İyi ya, nasıl?
Biraz fikir ver de biraz öttürelim seni, öttürelim.
Hadi bakayım. Bir öncekinde ben kazanmıştım bu arada.
<laughs>
Kanka hatırlatırım.
Usta bu seferki çok ayrı olacak. Ama bu videoda bize sponsor olan e, ve sizin de daha ucuza D L satın almanız için arkadaşlar aşağı açıklama kısmına bıraktığım X D üç T R, Kayıp G T ve Atahan A F K, yani Atahan G T'nin şeyinde, güvenilirliğinde mi desem daha doğru olur. Şu an on üç T L arkadaşlar. Direkt buradan D L'nin üstüne tıkladıktan sonra, e, sepete ekle, oradan üye açıp direkt satın alabilirsiniz. Banka kartlarınızın hepsi geçiyor yine. Shopier değil de artık sitelerden güvenli bir şekilde almanızı öneririm ben. E, şu an en ucuz D L burada var on üç T L'ye. Bence yani bir bakabilirsiniz, yani bir deneyin en azından. Niye on beş, on altı, on yedi, yirmi lira veriyorsunuz ki? Agam o zaman start to player one. Ee, patlatıyorum.
Hadi bakayım.
Ben beş T L set challenge'a başlıyorum. Toplam e, beş dakika diyelim mi? Saatimiz şu an tamam.
Tamam, beş dakika olsun.
beş dakikamız var. Yine bu World'de buluşuruz. Atahan Set Emre. Başlıyorum ben.
Tamamdır. Go. Ben de
Run boy run. The roller. Ee, arkadaşlar şimdi ben direkt bir Wing'le başlamak istiyorum. Bu Wings World'üne gideceğim. Önceden biraz araştırdım. Direkt göte şapa atlamayalım diye. Ee, şu an World dolu olduğu için gidemeyeceğiz.
Aynen öyle.
Sen neyle başlayacaksın ilk?
Ben saç, tişört her şey hazır hani ben her şeyi hazırlamıştım bir daha önce. Böyle kendime bir kombin dizmiştim kafama göre.
Ha.
Kafamdan bakacağım.
Hadi bakayım geliştirilecek bir şeyin varsa. Arkadaşlar ben bu e, Wing'i istiyorum. Adını söyleyemeyeceğim. Şu an siz görüyorsunuz. Burada pahalıya satıyorlar. E, ama ben bunun ismini ezberliyorum. E, yüz yirmi V L demişler. Belki anlayabilir Emre ama anlamaz büyük ihtimal, o I Q'suz bir insan. Evet, şu şu Wing'den alacağım.
Ya.
Böyle e, piyasası da yetmiş seksen olarak yazıyor. Ben bunu bir vent makineden buldum. Çünkü satan kişi sayısı çok az olduğu için doksan beş V L'ye alıp Atahan'ı dolandırmış olacaklar. E, direkt o zaman o, o, hadi bakayım.
Evet, adını doğru ezberleyebildim inşallah. Evet, doğru ezberledim. Şimdi böyle gidiyorduk. Bu portaldan gidiyorduk. Burada kankam. Abi vent makine de vardı. Satılmış.
Ne oldu lan?
Satılmış. Wing satılmış. Ben bu wing'i bulmak istiyorum ama. Ben bu bu wing, bu bu fucking wing. Ee, iki bin yirmi bir. Ben bu wing'i nasıl bulacağım? Ee, bu hmm, ben üzüldüm ama şu an. yüz yirmi V L'yi oradan alırsam ben üzülürüm. Çok üzülürüm şu an. Öncelikle arkadaşlar wing'i almalıyız ki ona göre bir set dizmemiz gerekiyor. Bir de kapışmalı olduğu için şöyle garip wing'ler de var aslında da. Ee, benim de bütçem beş T L. Aslında bundan mı alsak? Abi o zaman bundan yapıyoruz abi. Gördünüz siz videoda zaten bu. Tamam. Dedektif gibi, ajan gibi bir tipimiz olacak. Ee, vent makinesinde yok yine.
Yani beni benim bir önceki videodan daha yani şey setlerimi bilen bilir.
Ya seninki yine tek renk bir şey olacak büyük ihtimal. Sen direkt her piyasaya oynuyorsun. Biz böyle zoru başarmayı düşünüyoruz da ben daha kanat alamadım arkadaşlar. O yüzden e, oylarınız yine de bana. Kanat alamayan Recep'in güzelliği.
<chuckles> Zaten geçen yorumlara bakıyordum. Bazıları şey diyor, Atahan abi üzülmemen için sana veriyorum ama Emre daha iyi falan. Yani o yüzden çok umudunu şey yapma ya. <chuckles>
İkimiz de e, yorumlara zaten şey yaparız. Bakalım. Oğlum ben hangi word'lere girip çıkıyorum ya? Niye bir şey yok? Bak, kanat bulamadım ben. altmış beş kişi var sürekli. Kafayı yersin. Kaç dakikamız kaldı?
Ben de giremiyorum.
iki dakika mı? üç, üç dakikamız var şu an. üç dakika kaldı.
üç üç.
Ve ben daha kanat alamadım.
Wing'e giremiyorsan bu Wings'e girebilirsin.
Kanka ben direkt pahalıya satın alacağım gibi.
Gerçi bu Wings de
Bakıyorum. Allah Allah, ben daha kanat alamadım. Ben e, gidip kıyafet falan almak istiyorum, yoksa patlayacağız. Bu tişörte gidelim.
Ben bitirdim ya. Bir saç kaldı. Onu da alıp bitiriyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Harbi.
Ben pantolonu falan buradan alayım hepsini o zaman. Şimdi ben bir tane güzel bir şey bulmuştum. Ondan alacağım. Nerede o? Ee, nerede o? Nerede o? Nerede o? Oğlum daha kıyafet alamadım.
Hı hı.
Aga, aga biraz heyecan var. Aga biraz heyecan var. Karşına çıplak çıkmayacağım ama bunu söyleyebilirim.
Hadi bakayım göreceğiz. Gerçi kanka çıplak,
Abi çıplak çıkarsam çok kötü olur bu arada ya.
çıplak çıksan da çıkmasan da alacağım için kanka. Şey yapma yani.
Ha, siktir lan.
Hadi.
<chuckles>
Ben bir tane ben bir ben öncelikle bir tane ayakkabı alayım ya. Yeter. Ben ben bu ayakkabıyı sevmiyorum. Bundan ben bir tane alayım. Patlayacağız yoksa. Ben tamam ayakkabı aldım ben. Bismillah.
Ben ayakkabı hazır ya. Pahalıdan aldım ama aldım.
Usta biraz pahalıdan alıyoruz ama yapacak bir şey yok gibi. Çünkü
Süre olmasa.
süre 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 Ee, çok tipsiz bir şey olacağım. Oğlum beş pert World Lock da çok kötü ya. Arka, süreyi iki dakika daha uzatalım ya. Valla
Tamam tamam. Benim de işime gelir ya. Aynen öyle yapalım. <chuckles> Çıplak çıkmayalım karşımıza yan yana.
abi hmm, ay, pahalı bir tane buldum ama onu alsam mı diye düşünüyorum. Biraz daha araştırıyorum şu an. Ben gidip pahalıya kanat alacağım ya. Götümüze patates çuvalı girecek ama.
Ne ne kadar pahalı ki yani? Ne kadar fiyatından ne kadar?
Yani yirmi yirmi V L daha pahalı piyasasından.
Ya bir şey olmaz, al geç kanka, ne olacak?
Abi World dolu olmasa var ya bir dakika zaten şu World'e giriş çıkışta oldu. Agalar siz de heyecanlıysanız aşağı yorumlarda bildirin yani. Bu yorum atmıyorsunuz, üzülüyoruz. Üzülüyoruz.
Bu video bu video kaç like gelirse diğer seriyi çekelim Atahan Bey.
Kanka bilmiyorum ya. Olabildiğince max'ı görürsek mutlu oluruz. Ya ben alıyorum ya. Göte patates çuvalı ben valla girdi.
Al geç.
Vallahi girdi patates çuvalı. Patates çuvalını giyelim şöyle. Üf. Bu, bu çok güzel, bu çok güzel.
Üf.
Tamam tamam ben set oldu hazır. Oldu gibi, oldu gibi, oldu gibi. Ee, Over'de gidiyorum, over'de gidiyorum. Abi bunun üstüne, bunun üstüne ne gider biliyor musun? Bunun üstüne net şu gider abi. Bundan iyisi gidecek bir şey san e, Fenerbahçeli gibi olacağız ama. Hmm, oğlum pantolon World'ünde ne alıyoruz ya? Biz çarı iyice Allah kahretsin ya. Abi o zaman şöyle yapalım mı? Buldum ben. Buldum ben. Gülmeyin abi, gülmeyin abi.
Bir dakika kaldı galiba bu arada.
Gülmeyin.
Bir dakika kaldı.
Tamam tamam geliyorum ben. Geliyorum ben. Bekle, bekle. Hmm, nerede o? Nerede o? Ay çok iyi olacak var ya. Bir dakika. <laughs> Chat. Chat tipe bak. Ten rengimizi de biraz beyazlaştırdık mı?
Bu Word'lerin hepsini satın mı aldılar? Niye ben giremiyorum hiçbir yere ya?
Buiving ve Buivings değil mi?
Hair'da kanka. Hair'da giremiyorum.
Oha, adamlar garip toplu bir almış mı hepsini bir World'e mi bağlamış anlamadım.
Aynen.
Çok sıkıntı.
Oxidia nokta G T diye bir Instagram sayfasının linki var her yerde.
Aynen aynen.
Word'e giremiyoruz ya. Ha böyle bir yere girdim de ben. Tamam. Buradan da şu garip saçı alacağım. Nasıl, sen hazır mısın?
Ben şu an seni World'de bekliyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ben aşırı garip bir setle geleceğim. Aşırı. Sadece benim şeyim kaldı. Ee, Allah'ım tipe bak. Ayakkabı alacağım. Bu
Kanka çıplak gel bu arada ha.
çıplak mı gel? Birlikte mi giyelim?
Evet evet yan yanayken gideriz.
Okey. Ben bir tane ayakkabı alıp geliyorum. Ben bir tane ayakkabı alsam yeter. Hatta ben iki D L seti çözdüm gibi. Biraz süre yetmedi diye sıçtık ama. A, tamam ver kardeşim şunu da. İki tane ayakkabı aldık da. Lan niye? Versene bir tane. Hı. Ben hazırım. iki, iki D L'ye seti çözdüm.
Tamam World'deyim. Okey World'deyim ben bekliyorum seni.
Ee, kalan, kalan üç D L'ye de arkadaşlar setin yüzünü, gözünü, ee, ve biraz da süsleme için eline bir şeyler daha alırsınız. Ben zamanım yetmediği için alamayacağım. Ben kıyafetlerimi çıkartıp geliyorum verden.
Hatta zaman yetmeye geç hatta üstüne bekledik de yani. Hiç zaman, zaman ekstradan bek bekledik.
Usta yok yok. Hayır hayır hayır. Atahan, Set, Emre.
Ben sana hadi eksik falan yok bu kadar.
Buradan puan kırmak yok. Ben hazırım abi.
Hayda. Hadi.
O, abi o zaman önce sen giyin. Geç sağ tarafıma.
Tamam önce ben gideceğim okey.
Sen, sen giyin bakayım. Ben yorumumu yapayım sana. Yap abi. Aynen kardeşim. Bildiğimiz standart mavi pembe şapka.
Dur dur.
Envanter dolu ki bulamıyorum değil mi?
Yok dolu değil.
Kanka çok sıradan ya. Buna oy veren geri zekalıdır. Hadi. O, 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 o şey, o kanat şey diye biliyorum ben. Untradable.
Untradable evet ama tradable olacak zaten bir ay sonra max.
O, yani otuz dolar şu anda. yirmi beş T L onu saysak.
He, bu yirmi beş de sadece zaten. Hani diğer s- kanat, e, saç falan onlar hepsiyle beraber beş otuz T L falan otuz T L civarı.
Usta o zaman ben üstümü değiştiriyorum.
Hadi giy.
Başlıyorum ben o zaman.
Başla.
Başladım kanka.
Ciddi misin?
Vallahi.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Çok ciddiyim.
Oğlum sen bununla mı beni yeneceksin kanka?
<chuckles> Buldun mu <unintelligible>
Kanka bir de şuna bak. Ben bunları aldım. Nasıl? B- Abi net ben yendim bu arada. Bak
Yani sana oy sana oy veren ya kördür ya da seni gerçekten çok seviyordur.
o arkadaşlar aşağı yorumlarda direkt e, kayıp da kanalından zaten o yorumu da sabitleyeceğim.
<chuckles>
Kendi yorumumu da sabitleyeceğim. Hatta ben bir mi iki mi diye o chat'e şey yapacağım. E, direkt oradan değerlendirebilirsiniz.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Abi net bir şekilde ben yendim.
Bak bence ne yapalım biliyor musun?
Tipime bak, çok tatlıyım.
Bence şöyle yapalım bak. Ben benim bir fikrim var, şöyle yapalım. Sen bir yorum at. Altına ben de yorum atayım. İkimizi sabitle. Seninki zaten üstü.
Tamam.
Hangisini beğeniyorlarsa yorumumuza like atsınlar. Hangisi daha iyiyse like atsın.
Okey. Okey. Ama net bir şekilde ben yendim abi. Yani bunu sana söyleyebilirim.
Ya sana oy veren kördür bu arada.
<laughs> Sütyenimi çıkartırım bak. Öyle konuşma. Al. <laughs> Memeler. Arkadaşlar aşağı açıklama kısmındaki D L sayfasından direkt e, oynumo nokta com'dan direkt on üç T L ucuz bir şekilde Diamond Lock satın alabilirsiniz. Bu arada direkt setlerimizi de yorum yapmayı unutmayın. Sağ tarafta çıkan videoya tıklayarak bir önceki videoya, aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Allah'a emanet. Bir şey diyor musun Emre?
Al Allah'a emanet olun.
Siktim seni.
Hadi oradan be.
Siktim seni. <laughs>